Merhaba banilerim. Videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle B T S'in yaklaşan albümü bir hakkında konuşacağız. Bu albümle ilgili birkaç teori var ve dünkü mektup olayları gündemi salladı desek yanılmayız. Dün Weverse'de Jimin, V ve R M Dear Army diye mektuplarını paylaştılar. Hepsi kendi içinden gelenleri ARMY ile paylaştı. Bunun üzerine ARMY'ler hashtag to B T S tagini kullanarak Korece veya İngilizce B T S üyelerine mektupları yazdılar. Tek Twitter'da dünya gündeminde birinci oldu. Dear Army olayı çoğu ARMY'nin kafasını karıştırdı ve yeni bir teori ortaya atıldı. Ya bu Dear Army albümden bir şarkıysa? Hatırlarsanız birkaç ay önce B T S üyeleri YouTube'da canlı yayın açmışlardı. Yayında Suga üyelere şarkılarla ilgili bir fikir veriyor. Suga, şarkının kendisi bir mektup olabilir, kendi el yazılarımızla yazabiliriz. Eski bir dosta yazılan mektup gibi diyor. Dikkat çeken olaylardan biri ise Dear Army kelimesindeki M harfi gülücüğe benzer yazılmıştı. Sanki mutlu olun dermişçesine. Çok güzel. Bu albüm beni daha çok heyecanlandırıyor. Daha nasıl olduğunu da bilmiyoruz. Eğlenceli mi üzgün mü, bizi eski hatıralara götürecek bir albüm mü belli değil. Hiçbir şeyden haberimiz yok, her şey sürpriz, plan yok. Onlar ne istiyorsa o oluyor. Bu albüm gerçekten çok güzel olacak eminim. Zaten işin içinde B T S var, kötü olma ihtimali yok. Siz bu teorilerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Sizce albüm nasıl olacak? Daha çok video için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.